Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz unutmayın. Evliliğe hazır olmadığını söyleyen Kerem Bürsin bir röportajında bazen çocuk yapmak Geliyor aklıma ama önemli bir sorumluluk. Şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak var kafamda demişti. Bürsin Han da Erçel için kelime ve bir cümleyle tanımlamasını istediğinde ise Kerem Bürsin Han da gerçekten çok ilginç ve mütevazı bir insan, pozitif ve duyarlı bir. Aşırı eğlenceli ve komik bir e, şahaneyi de ekleme, eklemeyi e, unutmamıştı. Tek kelime ile şahane bir ifadeleri kullandı yakışıklı oyuncumuz. E, geçen günlerde Güneşin Kızları dizisinde de birlikte rol aldığı Burcu Özbek ile görüntülenen Hande Erçel ise çocuk sorularını verdiği yanıta dikkat çekmişti. Elçiler sevgilisi Kerem Bürsin'in bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma ama önemli olan sorumluluk şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak kafamda açıklamanın sonra e, muhabirlere her şeyin zamanı var eğer olursa neden olmasın yanıtını vermişti. Şimdilik benden bu kadar hoşçakalın.